Hocasına, okuldaki öğretmenine ne şakalar yapan videolar çıktı değil mi internette? Onu boş ver. Bir, bir baba oğul var. Bir de baba oğul videoları başladı. Bunlar trendmiş. Bu sosyal medyanın pisliği bunlar. Baba oğul videoları var. Böyle şişman çirkin bir çocuk. Daha çirkin bir babası var. Birbirlerine ana avrat küfrediyorlar. Çocuk babasına küfrediyor. Ve bunu video olarak yayınlıyor. Ço- baba da çocuğuna ana avrat küfrediyor. Çocuk babasına vuruyor. Babası çocuğu dövüyor. Bunları yayınlayıp reklam alıyorlar bunlar. Ahlaksızlığı görüyor musun? İşte şimdi bak senin haberin yok ama çocuklarınızın haberi var bu işlerden. Sosyal medyada bunları seyrediyorlar. O yüzden çocuğuna ya nerede kaldın sen bu saatte dediğinde sana ne ya diyor. Geldik ya diyor. Eskiden böyle miydi ya? Ya biz misafirlikte yaramazlık yaptığımızda o ilkokula giderken, ortaokula giderken şöyle babam bakardı. Şu. Bu bu. Bak geç şuraya otur, Halil falan yok. Rahmetlik annem gelirdi böyle oturtmak için. Şöyle cimcirirdi. Evde göreceksin sen derdi. Aha yani sıkıyorsa çıtını çıkar bir daha. Şimdi çocuklar diyor babalarına annelerine evde görüşürüz seninle diye. Neden? Z kuşağı adı altında isyankar, asi, başına buyruk bir nesil yetiştirmek istiyorlar.